Kripto paralarda neler? İşte Bitcoin için sürpriz tahmin. Hikayeyi yazan, Gazete Vatan. Kripto paralarda hızlı rekorlar hızlı düşüşleri de beraberinde getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde onaylanan E T F'lerin etkisiyle rekor kıran kripto paralar geri çekilme yaşadı. Oldukça volatil seyreden kripto para piyasalarında yatırımcıların doğru hamleler yaparak dikkatli işlem yapması gerekiyor. Aksi halde marj aralığı bulunmadığı için birikimleri buharlaşabiliyor. Uzmanlar yatırım yaparken finansal okuryazarlığın olması gerektiğini belirtirken genel olarak da Bitcoin'de düzeltme beklendiğini öne sürdüler. Küresel piyasalarda son yıllarda kendini yatırım enstrümanı olarak kabul ettirmeye çalışan kripto paralar yükselişe geçti. Lider kripto para birimi Bitcoin yetmiş dört bin dolara kadar yaklaştı ve tarihi yüksek seviyesine çıktı. Bitcoin'deki yükseliş diğer kripto para birimlerine de sirayet etti ve yükseliş dalgası kripto para piyasalarında genele yayıldı. Hürriyet'ten Burak Taşçı'nın haberine göre, ancak hızlı yükselişin düzeltmesi de gecikmedi ve Bitcoin yetmiş dört bin dolar seviyelerinden altmış üç bin dolar seviyelerine kadar düştü. Zirveden alım yapan yatırımcılar kripto paralarda yeni yükselişi dört gözle beklerken zirveden satış yapanlar karlarını farklı yatırım araçlarına aktarmaya başladı. Düşüşler kar realizasyonu, Quaniter Araştırma Departmanı, kripto paralara ilişkin merak edilen soruları yanıtladı. Quaniter Araştırma Departmanı, kripto para piyasalarındaki yoğun giriş ve çıkışlar, aslında piyasanın doğasında var. Bu yeni teknolojiye ve beraberindeki piyasaya tam anlamıyla adapte olunmamış olması, kripto para piyasa hacminin henüz istenen seviyeye gelmesinin önünde bir set olarak duruyor. Bu piyasa şartlarında düşük hacimli olarak nitelendirebilecek işlemler bile fiyatlarda dalgalanmalara yol açabiliyor. Bu volatilite, piyasanın olgunlaşması ve regülasyonlarla daha stabil bir hale gelmesiyle azalacaktır. Kripto para piyasalarındaki hızlı yükselişin arkasında ise E T F'ler, borsada işlem gören fonlar, büyük bir rol oynadı. Daha güvenilir ve düzenlemeye tabi yatırımları tercih eden yatırımcılar, E T F'lerin onaylanmasıyla birlikte bu araçlar üzerinden Bitcoin'e yatırım yapmaya başladı. E T F'ler, kurumsal yatırımcıların Bitcoin'e erişimini kolaylaştırdı ve bu da yoğun bir talep yaratmıştı. Bireysel yatırımcıların da ileride talebin artacağı beklentisiyle Bitcoin'e yöneldiğini görüyoruz. Bu da Bitcoin'de yoğun bir talep oluşmasına ve fiyatın hızla yükselmesine neden oldu. Düşüş ise fiyatların büyük ölçüde kar realizasyonuyla ilişkilendirilebilir. Bu durum, özellikle fiyatlar hızla yükseldikten sonra sıklıkla görülebilir, değerlendirmesinde bulundu. Bitcoin'de yükselişler beklenebilir, E T F'lerin onaylanması sonrasında yaşanan fiyat artışı birçok analistin tahminlerinin ötesinde oldu. Ancak asıl mesele, bu etkilerin yalnızca kısa vadede değil, orta ve uzun vadede de ne gibi sonuçlar doğurabileceğidir.
Kısa vadeli dalgalanmalar ve geri çekilmeler yaşansa da E T F'lerin sağladığı ek likidite ve yatırımcı güveni, Bitcoin'in orta ve uzun vadede önemli bir değer artışı yaşamasını sağlayabilir. Önceki boğa piyasalarıyla kıyaslandığında ve genel metrikler dikkate alındığında, halving bir yıl erken yarılanma, halving dönemlerinin Bitcoin piyasasına etkisi üzerine yapılan gözlemler ve analizler, bu olayların genellikle yatırımcılar tarafından olumlu karşılandığını ve piyasa fiyatlarında önemli hareketlilikler yarattığını göstermektedir. Tarihsel olarak her yarılanma olayından yaklaşık bir yıl önce piyasada bir yükseliş eğilimi başladı ve yarılanmadan sonraki bir yıl içinde Bitcoin'in fiyatının genellikle en yüksek seviyeye ulaştığı görülmüştür. Bu döngüler, yatırımcıların ve spekülatörlerin yarılanma olaylarını önceden fiyatlamaya başladıklarını ve arzın azalacağı beklentisiyle piyasada bir alım heyecanı yarattıklarını gösterir. Bitcoin piyasası gibi yüksek volatiliteye sahip bir piyasada, bu tür döngülerin her zaman aynı şekilde tekrar edeceğinin garantisi yoktur. Çeşitli makroekonomik faktörler, düzenleyici gelişmeler, teknolojik ilerlemeler ve piyasa katılımcılarının davranışları gibi birçok faktör fiyat hareketlerini etkileyebilir. Kripto para alırken duygusal karar vermeyin, kripto paralara yatırım yapmayı düşünenlere, kısa vadeli alım-satım stratejileri yerine orta ve uzun vadeli bir düşünce yaklaşımı benimsemelerini öneririz. Kripto para piyasasındaki volatilite, kısa süre içinde büyük kazançlar elde etme umuduyla çoğu zaman yatırımcıları cezbetse de bu yaklaşım aynı zamanda ciddi zarar riskleri de taşır. Kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenmeyen, sabırlı bir yaklaşımla orta ve uzun vadeli yatırımlar yapmak, piyasadaki ani değişimler karşısında daha dayanıklı bir strateji oluşturabilir. Bu strateji, yatırımcılara sürdürülebilir bir büyüme potansiyeli sunar ve piyasadaki volatiliteden minimum düzeyde zarar görmelerine olanak tanır. Sonuç olarak, kripto para yatırımı yaparken, duygusal kararlar yerine, araştırmaya dayalı, sabırlı ve stratejik bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Piyasa hakkında yeterli bilgiye sahip olmak, güvenilir kaynaklardan düzenli olarak bilgi almak ve yatırım yapacağınız varlıkları iyi anlamak, uzun vadeli başarı için kritik öneme sahiptir. Her yatırımcının risk toleransı farklı olduğundan, kendi finansal durumunuz ve yatırım hedefleriniz doğrultusunda hareket etmek, bu volatil ve dinamik piyasada başarının anahtarlarından biridir. Ciddi miktarda Bitcoin satışları görülüyor, Bitegen araştırma ekibi kripto paralara yönelik değerlendirmede bulundu. Bitcoin'de ciddi hacimlere ulaşıldığı belirten Bitegen araştırma ekibinin kripto paralara yönelik analizleri şöyle: kripto para piyasaları kendi içerisinde dinamiklere ve metriklere sahip olduğu gibi makroekonomik anlamda farklı dinamiklere ve metriklere sahiptir. Kendi içerisinde yaşanan dalgalanmaların başlıca sebepleri arasında fiyat hareketleri yer alıyor. Fiyatlarda artış geldiği zaman para girişimlerinin ciddi miktarda arttığını hızlıca gözlemliyoruz.
Tam tersi şekilde düşüşler geldiğinde ise çıkışlar yaşanıyor. Piyasalarda uzun vadeli ciddi miktarda yatırımcılar olduğu gibi bu yatırımcıların pabucunu dama atacak etkide kısa vadeli yatırımcılar bulunuyor. Kripto para ekosisteminin bu hızlı davranışları aslında onun karakterinin bir parçası haline geldi. Düşük ve durgun giden hacimlerin birden ciddi noktalara ulaştığını çok rahat görebiliyoruz. Diğer taraftan dış dünyanın ilgisi de spot Bitcoin E T F'leri ile birlikte buraya çevrilmiş durumda. Ciddi miktarda hacimlere ulaşıldı. İlgili aracı firmaların on haftalık sürede yönetimi altında dört yüz elli binin üzerinde Bitcoin topladığına şahit olduk. Aynı şekilde ciddi miktarda Bitcoin satışları da yaşanıyor. E T F onayları fitili ateşledi. Spot Bitcoin E T F'leri uzun bir süredir ayı piyasasında olan kripto para ekosistemi için yönü değiştiren fitili ateşleyecek sebep olarak bekleniyordu. Onayın gelmesi ile birlikte bu fitil ateşlenmiş ve uzun aylar süren o duran piyasalar hareketlenmişti. Ancak analistler dahil kimse E T F'lerin bu derece bir performans göstereceğini beklemiyordu. Spot Bitcoin E T F'leri kıyaslandığı altın E T F'lerin iki yılda gösterdiği performansa bir ayda ulaşarak beklentilerin ötesinde bir başarıya imza attı. Piyasalarda üst üste haftalarca günde ortalama on bin Bitcoin'lik talep olduğuna ve otuz milyarın üzerinde doların E T F'lere aktığına şahitlik ettik. Tüm bunlar bir yandan günde ortalama üç yüz elli milyon dolarlık satış gerçekleştiren bir diğer spot Bitcoin E T F olan G B T C'nin satışlarına rağmen gerçekleşiyordu. Lakin son günlerde bu gidişatta yaşanan yavaşlama ve negatif fonlama A T H getirdiği gibi şimdi de düşüş getirdi. Bu bize kripto para piyasalarının dinamiklerini hatırlatıyor. Tüm bunların zamanla daha da oturacağı, talebin devam edeceği ancak korku ve açgözlülük endeksinde normalleşmeler yaşanacağı bir sürece evrileceğimizi düşünüyoruz. Öyle ya da böyle spot E T F onayı, üç yıllık ayı bir yıllık piyasada olduğu gibi kripto para piyasalarında da geçmişe baktığımızda bahsedilen döngülerin yaşandığını görüyoruz. Bahsettiğiniz bu döngüler üç yıllık ayı bir yıllık boğa piyasası şeklinde yorumlanıyor. Mevcut yatırımcıların ve yeni yatırım yapacak birçok kişi için de bu döngüler piyasanın gidişatı konusunda baz alınan kriterlerden biri olarak sürekli olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bu tarz döngüleri dikkate almak önemli ancak şunu da unutmamak gerekir ki piyasalar her geçen gün yeni dinamikler kazanarak hayatına devam ediyor. Yeni kullanıcılar, yeni yatırımcılar ve yeni yatırım araçları. Piyasalarda gerçekleşen tüm bu yenilikler gibi döngüler de buna ayak uydurarak değişimler gösterebiliyor. Bu sebeple döngülere birebir bağlı kalmaktan ziyade ana fikri baz almak daha doğru bir yaklaşım olacaktır.
Bilmediğiniz, tanınmadığınız şeye yatırım yapmamalısınız. Bizler bu teknolojilere ve ekosisteme ortaya sundukları faydalar sebebiyle inanmış insanlarız. Bu sebeple bu piyasalarda hizmet veriyor ve üzerinde çözümler üretmek için çalışıyoruz. Kripto paralara yatırım yapacak olan kişiler de aslında bu yatırımları ile birlikte bunun bir parçası olacaklar. Zamanla ne olduğunu merak ederek araştırmaya başlayacaklar. Bizler bu teknolojilere ve ekosisteme ortaya sundukları faydalar sebebiyle inanmış insanlarız. Bu sebeple bu piyasalarda hizmet veriyor ve üzerinde çözümler üretmek için çalışıyoruz. Kripto paralara yatırım yapacak olan kişiler de aslında bu yatırımları ile birlikte bunun bir parçası olacaklar. Zamanla ne olduğunu merak ederek araştırmaya başlayacaklar. Yang, yüzde otuz düzeltme olabilir. Bybit Finansal Ürünler Başkanı Hao Yang, kripto paralara yönelik önemli değerlendirmelerde bulundu. Yang, Bitcoin'de yüzde otuza kadar düzeltmenin beklendiğini söyledi. Yang'ın değerlendirmeleri şöyle, kripto yatırımcılarının bir kısmı, kriptonun hızlı kazançlarından faydalanmak isteyen kısa vadeli yatırımcılar, yerel bir zirve gibi göründüğünde çıkış yapmak için çok hızlı olabilirler. Ayrıca, kriptoda kaldıraç hızla birikir ve bu, kısa vadeli oynaklığı artıran uzun ve kısa likidasyonlarla hem yukarı hem de aşağı yönlü hareketleri şiddetlendirir. Son olarak, kripto için kayda değer bir yükseliş gördük. B T C Ekim ayından bu yana yüzde yüz otuz dört arttı, bu nedenle yüzde on virgül yirmi, hatta otuzluk bir düzeltme bekleniyor. Bitcoin'de trend güçlü, bunu söylemek çok zor çünkü pek çok faktöre bağlı. Bitcoin için uzun vadeli trend çok güçlü ve bunun devam etmesini bekliyoruz. Bitcoin döngüsel bir varlık, B T C yarılanmasının kriptoyu ne kadar etkilediği ve fiyatı etkileyen şeyin yarılanma mı, iş döngüsü mü yoksa küresel likidite hareketleri mi olduğu konusunda bir tartışma var. Bunu söylemek çok zor. Ancak elimizde yalnızca on iki yıllık veri olduğu göz önüne alındığında, veriler B T C'nin döngüsel bir varlık olduğunu gösteriyor. Şimdiye kadar bu döngüler beklendiği gibi gerçekleşmiştir, bu nedenle bu model hala bir değerlendirme olarak geçerlidir. Kripto paralara ölçülü yaklaşım benimsenmeli, dijital varlıklar konusunda spesifik finansal tavsiyelerde bulunamasak da geleneksel yatırımlara benzer ölçülü bir yaklaşım benimsenmesini öneriyoruz. Bitcoin veya Ethereum hakkında bilgi edinerek temel bilgilerle başlayın. Deneyim kazanmak için küçük bir miktar yatırım yapın ve daha rahat olana kadar gelişmiş yatırım stratejilerinden kaçının. Kurumsal yatırımcılar tüm kripto para piyasalarını olumlu etkiliyor. I K R P Yönetim Kurulu Danışmanı Ferhat Yükseltürk, E T F'lere yoğun giriş olduğunu belirtti. Yükseltürk'ün değerlendirmeleri şöyle, bu yıl başından itibaren E T F'lere on üç nokta iki milyar dolarlık bir yatırım yapıldı.
Özellikle BlackRock ve Fidelity gibi büyük kurumsal oyuncuların Bitcoin üzerine E T F hizmetlerini başlatması, kripto para piyasalarına olan ilgiyi artırdı ve bu alandaki fon akımlarının artarak devam etmesi bekleniyor. Kurumsal yatırımcıların ilgisinin artması, sadece Bitcoin değil, tüm kripto piyasalarına olumlu bir etki yapmaktadır. Bitcoin için iki yüz elli bin dolar hedef var, kısa vadeli beklentilerimiz doğrultusunda, Bitcoin'de bir düzelme olabileceğini öngörüyoruz. Ancak orta ve uzun vadede, hem kurumsal yatırımcı ilgisinin artması, hem de halving gibi döngülerin etkisiyle Bitcoin'in fiyatlarının altı haneli seviyelere çıkabileceğini öngörüyoruz. Örneğin, Standard Chartered son zamanlarda Bitcoin için iki bin yirmi beş hedefini yüzde elli artırarak iki yüz elli bin dolar olarak belirledi. Bu da kripto para piyasalarındaki büyümenin ve değer artışının ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Halving Bitcoin kıtlığını artırıp fiyatları yükseltiyor. Geçmiş verileri incelediğimizde, halving öncesi ve sonrası dönemlerde Bitcoin'in fiyatlarında belirgin artışlar gözlemliyoruz. Halving etkinliği, Bitcoin'in kıtlığını artırarak arz-talep dengesini etkileyerek fiyatların yükselmesine neden oluyor. Bu durum, geçmiş yıllarda yaşanan yüzde sekiz bin, yüzde üç yüz kripto parada finansal yatırımcılar için finansal okuryazarlığın büyük önem taşıdığına inanıyoruz. Kripto piyasaları genellikle volatiliteye açık olduğundan, güvenilir ve sağlam kurumlarla çalışılması ve bu kurumların sunduğu araştırma hizmetlerinden yararlanılması önemlidir. Özellikle yeni yatırımcılar için, kaldıracın minimum seviyede tutulması ve likiditesi yüksek paritelerde işlem yapılması daha mantıklı bir strateji olabilir. Yatırımcıların riskleri minimize ederek daha başarılı işlemler yapmalarına yardımcı olabilir. Kripto regülasyonu Türkiye kripto pazarını büyütecek. Gate nokta i o Küresel Büyüme Direktörü Kafkas Sönmez Türkiye'de kripto varlıklara ilişkin yasal düzenleme çalışmalarının iki bin yirmi bire uzandığını hatırlatan Gate nokta i o Küresel Büyüme Direktörü Kafkas Sönmez, finansal otoritelerin karşısında yepyeni bir varlık sınıfı ve ekonomik ilişki formu var. Blok zinciri teknolojisi çok hızlı gelişiyor ve kapsamı çoktan Bitcoin alım satımının ötesine geçti. Tüm paydaşların haklarını gözeten sıfırdan bir yasa tasarısı hazırlamak zaman alıyor. Örneğin Avrupa, bölge çapında bir düzenleme olan MiCA için yıllardır çalışıyor. Küresel bir kripto para borsası olarak, Türkiye'nin proaktif tutumu ve bu sürecin sonuna gelindiği için umutluyuz, dedi. Ülke ekonomisine yarayacak, Chainalysis tarafından yayımlanan Küresel Kripto Adaptasyonu raporunda on ikinci sırada yer alan Türkiye, ham kripto işlem hacmi açısından ise dünya çapında dördüncü sırada konumlandı.
Türkiye'nin Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinin kripto potansiyeli açısından en önemli ülkelerinden biri olarak kabul edildiğini dile getiren Kafkas Sönmez, yerli oyuncuların küresel rakiplerle rekabeti de en nihayetinde kullanıcı deneyimine ve ülke ekonomisine yarayacak. Rekabet teşvik edildikçe Türkiye'deki kripto pazarı da büyüyecek, ifadelerini